AK Parti Grup Başkan Vekili, Manisa Milletvekili, yazar ve oyuncu Bahadır Yenişehirlioğlu, sekizinci Isparta Kitap Fuarı'nda söyleşi ve imza günü için ilimize geldi. Yenişehirlioğlu fuar etkinliği öncesinde Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarette AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer ve belediye meclis üyeleri de yer aldı. Başkan Başdeğirmen, Bahadır Yenişehirlioğlu'na yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, ziyaretlerinden dolayı AK Parti Grup Başkan Vekili Yenişehirlioğlu'na teşekkür etti.
AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, Manisa Milletvekilimiz, değerli hocamız Bahadır Yenişehirlioğlu e, abimizin burada olması bizleri son derece memnun etti. Bizler inşallah bu Isparta'mıza gelmesinin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Şehrimize şeref verdiniz efendim. E, hem burada olması bizim için ayrı bir şeref, hem de ayrıca bugün açılışını yapacağımız kitap fuarımızın açılışında olması, bizleri yalnız bırakmamasından dolayı çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz. Ee, Sayın Milletvekilimizin ve Başkan Vekilimizin yapmış olduğu çalışmaları hepimiz her zaman için yakından takip ediyoruz. Bu memleketimizin bu hale gelmesi, güzelleşmesi, günden güne daha çok güçlü bir hale gelerek, sürekli basamakları yükselerek dünyada etkin hale gelmesinin tabii ki Sayın Başkan Vekilimizle beraber Cumhurbaşkanlığımızın ve diğer arkadaşlarımızın çalışmalarıyla bu hale geldiğinin bilincindeyiz. Rabbim sizlere kolaylıklar versin. Yapmış olduğunuz çalışmalarda daha çok güçlü bir şekilde daha güzel hizmetleri yapmayı da nasip etsin. Bizler de sizin bu yapmış olduğunuz çalışmalara arkanızdan koşarak sizlerle beraber yol yürümeye çalışıyoruz. Şehrimizi dünden bugün daha iyi olsun, daha güçlü olsun, daha güzel olsun ki eğer biz bir basamak Isparta'mızı yukarıya taşırsak biliyoruz ki ülkemiz de bir basamak yukarıya taşıyacaktır kendisini. Ondan birbirine bağlantılı olarak zincirleme bu başarının devam etmesi arzumuz, dileğimiz. Ben Isparta'ya gelmenizden dolayı, bize bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ve bundan sonra da bizi yalnız bırakmayacağınızı bildiğimizden dolayı sizlere teşekkür ederim. Tüm arkadaşlarım adına saygılarımı sunuyorum.
AK Parti Grup Başkan Vekili, Manisa Milletvekili, yazar ve oyuncu Bahadır Yenişehirlioğlu, Gül Kokulu Isparta'da bulunmasının kendisi için bir ayrıcalık olduğunu dile getirdi. Başkan Başdeğirmen'in yaptığı çalışmaların AK Parti belediyeciliğinin hangi noktaya geldiğini göstermesi açısından çok önemli olduğuna vurgu yaptı.
Isparta'da olmak, gül kokulu Isparta'da olmak bizim için bir ayrıcalık.
Ayrıca değerli başkanım, sizin Isparta'da yaptığınız çalışmalar AK Parti belediyeciliğinin ne noktaya vardığını göstermesi açısından çok önemli. Hele hele günümüzde belediyelerin içine düştükleri durum, yapamadıkları çalışmalar, halktan esirgedikleri hizmetleri düşünecek ve görecek olursak, Isparta'da ortaya koyduğunuz belediyecilik anlayışı gerçekten takdire şayan. Bizatihi yerinde görüp tespit ettiğimiz Isparta'daki bu değerli hizmetleri alkışlamaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok. Allah gücünüzü artırsın. Ee, AK Parti yaparsa böyle yapar mottosu burada e, şekil almış, maddeye bürünmüş, hizmete bürünmüş. O yüzden e, gayet memnunum gördüklerimden, kıvanç doluyum. Bu hizmetleri burada yerinde tespit etmek ayrıcalıklı. Ayrıca eğitim hayatına, kültür hayatımıza verdiğiniz desteklerden dolayı sekizincisini icra edeceğiniz kitap fuarında açılışta burada konuk olarak bulunuyor olmak benim için bir yazar olarak da ayrı bir ayrıcalık. Isparta'ya ne zaman gelsem gönlüm şenlenerek ayrılmıştır. Burada gördüklerim, burada tespit ettiklerim bizi her zaman mutlu etmiştir. O yüzden sizle beraber olmaktan, bu havayı teneffüs etmekten, Isparta'nın gül kokulu havasıyla burada neşv-ü nema bulmaktan son derece mutluyuz. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sizden.
Hocam saygılar sunarım.
Allah razı olsun.
Çekiyoruz efendim.